Rüyalar. Uykunun ilk halinde ve tam uyku halinde görülen rüyalar gerçek olduğu gibi faydalıdır. Şu ayet rüyanın gerçek olduğunu ifade eder. Allah gerçekten peygamberini rüya ile doğruladı. İnşallah Mescid-i Haram'a emin olarak gireceksiniz. Feth yirmi yedi. Sonra Yusuf Nebi'nin aleyhisselam dilinden ifade edilen şu ayet de önemlidir. Ben rüyada on bir yıldızı gördüm. Yusuf dört. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurduğu şu hadisi şerif önemlidir. Benden sonra peygamberlik kalmadı. Ancak bazı müjdeler olur. Bunu da müminler rüyada görür. Yahut o müjdeler onlara görünür. Bu hadis-i şerifi şu ayeti kerime doğrular. Onlar için dünya ve ahiret hayatında müjdeler vardır. Yunus altmış dört. Ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurduğu şu hadis-i şerifte rüyanın gerçek olduğunu ifade eder. Rüyada beni gören gerçekten görmüş olur. Çünkü şeytan benim şeklime giremez. Bu ayrıca demek oluyor ki hakikat ve basiret nuru ile şeriat, tarikat, marifet nuruna uyarak bana uyanları da şeytan temsil edemez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ona uyanlar tam basiret üzeredir. Bunu şu ayet ifade eder. Ben Allah'a basiretle davet ederim. Bana uyan da aynı yoldadır. Yusuf yüz sekiz. Gerek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, gerekse ona uyanlar, latif bir nurun mazharıdır. Şeytan o nurları temsil edemez. Sahibi mazhar der ki, şeytanın bu durumu yalnız peygamber için değildir. Cümle rahmet, şefkat, lütuf ve hidayet mazharı olan hiçbir varlığın şekline giremez. Peygamberin cümlesi, evliya, melekler, Kabe, güneş, ay, beyaz bulut ve Kur'an şeytanın temsil edemeyeceği kutsi varlıklardır. Çünkü şeytan, Kahır isminin zuhur yeridir. Ancak şaşkınlığı temsil edebilir. Bir kimse Hadi isminin mazharı olursa, zıddı olan Mudil ismi onu nasıl temsil etsin?
Zıt isimlerin hiçbir değerini temsil edemez. Su ile ateş burada bir misal olarak verilebilir. Su, ateş şeklini alamayacağı gibi ateş de su şekline giremez. Aralarında ayrılık, tenafür ve uzaklık bulunur. Böylece Allahü Teala hakkı batıldan ayırmak ister. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Allah böylece hakkı, batılı misal yolu ile anlatır. Ra'd on yedi. Şeytanın rububiyeti sıfatını temsil etmesi ve o, bu yolla dava ile meydana çıkması Allah'tan gelir. Çünkü Allahü Teala celal ve cemal sıfatı vardır. Şeytan yalnız celal sıfatlarında görünebilir. Çünkü kahra mazhardır. Bundan ötürü rububiyet davasını güder. Bu dava yukarıda anlatıldığı gibi mudil ismine gelir. Dalalete sürükleme ismine gelir. İçinde hidayet izi bulunan hiçbir ismi temsil edemez. Burada denilecek hayli kelam vardır. Şerhi yapılsa çok uzar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dilinden söylenen ben ve bana uyan basiret üzere Yusuf yüz sekiz ayetindeki bana uyan cümlesinde bir işaret vardır. Peygambere tam varis olan kamil mürşidi anlatır. Demek oluyor ki benden sonra irşat her yönden benim batini basiretime sahip olan kimse tarafından yapılacaktır. Burada tam velayet sahibi haline sahip olan zat murad edilmektedir. Veli olan mürşit Kehf on yedi ayeti de aynı şeye işaret eder.